Efendim merhaba. Çok ciddi bir dış politika problemi, sorunuyla yüz yüzeyiz. ABD ile Rusya arasında Ukrayna meselesi nedeniyle ki çekişme Türkiye'yi de acaba bu anaforun, bu girdabın içine mi çekecek? Bu çok önemli bir soru ve bunun yanıtının çok çıplak biçimde verilmesi gerekiyor. ABD'nin şu anda Soğuk Savaş'tan sonraki dönem artık 21. yüzyılın ilk çeyreğinde ki düşmanı kim? ABD kendisine iki düşman belirledi. Birisi Rusya, ötekisi de Çin. Türkiye açısından değerlendirdiğinizde hem Rusya ile ilişkileri hem Çin'le olan ilişkileri bağlamında meseleye baktığımız zaman Türkiye'yi de bir yanıyla çok ciddi biçimde bu iş artık ilgilendiriyor ve ilgilendirecek de. Her ne kadar, şimdi Çin üzerinde durmayacağım, her ne kadar Çin'in Ankara Büyükelçisi'nin ortaya koymuş olduğu tavır, politik tavır, hem Ankara Belediye Başkanı hem İYİ Parti Genel Başkanı'na karşı Uygur Türkleri nedeniyle koymuş olduğu tavır dış işlerinde tepkiyle karşılandıysa da, kendisi bakanlığa davet edildiyse de Çin bundan geri adım atmıyor. Şimdi bakalım bu ilişkileri nasıl etkileyecek? Yani Çin'in buraya bu İstanbul kanalı nedeniyle aktaracağı kredi, efendim aşılar problemi. Bir bakalım bunu ne kadar etkileyecek? Bunu bir kenara koydum. Şimdi gelelim asıl büyük probleme. Asıl büyük problem ne? Büyük problem Karadeniz. Bakın efendim, Osmanlı tarihine baktığımızda karşımıza çıkan sonuç şöyle bir olgudur. Çarlık Rusyası ile Osmanlı İmparatorluğu arasında bu bölgede sürekli olarak savaşlar olmuştur. Bu savaşları dışarıdan bakan ve dışarıdan kışkırtan kimdir? O günün İngiltere'si. Bakın o günün İngiltere'si. Şimdi bugün yine Karadeniz'de Türkiye ile Rusya'nın bulunduğu coğrafi pozisyonlar belli ve Rusya ile ABD arasındaki bu büyük çekişmede dikkatinizi çekerim. Yine burada arada kalan jeopolitik unsurlar nedeniyle ve jeopolitik olgular nedeniyle Türkiye'dir. Tam da Montreux Türk Boğazlar Sözleşmesi'nin üzerinde bu kadar tartışmalar oldu. İşte bu nedenden dolayı bakınız 10 amiral gözaltında, 4 amiral işte pazartesi günü hepimizin bildiği şekliyle efendim ifadeye davet edildi, çağrıldı. Ben bu programı pazartesi günü çekiyorum. O nedenle işte yanılmıyorsam yaştan yanılmıyorum herhalde çarşamba günü falan sizle buluşturacak. Bunu öyle tahmin ediyorum. Tam o nereye evrilecek gözaltılar bilemiyorum şu anda. Ama bu olayın merkezinde ne var? Montreux var. Merkezinde ne var? Sarıklı, cübbeli amiral problemi var. Peki işte şimdi biz Türkiye'de efendim Montreux'u tam da konuşurken bunu Hadi bu bile değiştirilebilir gibi bir cümle. Gerçi biliyorsunuz üzerine Meclis Başkanı işte ifadesini geri aldı, toparladı. Ama Tayyip Bey'in konuşması da şöyle bir cümle vardı. Daha iyisini bulursak tartışırız ifadesi idi. Peki Montreux'den daha iyi, Montreux Türk Boğazlar Sözleşmesi'nden <laughs> daha iyi ne olabilir sorusunu bir düşüneceğiz tabii ki kendi kendimize. Efendim, şimdi Ukrayna problemi dediğimiz bu problem ortaya çıktığından bu yana ABD, NATO Ukrayna'ya büyük bir ilgi gösteriyor. Ana sebebi ne? Ana sebebi şu, çok anlaşılabilir. Rusya'nın varlığı. Rusya'nın Ukrayna ile ilişkili olarak ortaya koymuş olduğu büyük problemli dış politikası ve ilişkisi. Şimdi bugün Donbas bölgesi dediğimiz bölge konusunda ki nüfusun %60'ının Rus olduğu ifade ediliyor orada. Efendim, şimdi Donbas bölgesi tıpkı Kırım'da olduğu gibi işte Rusya şimdi bu bölgeyi batılık ifade edildi, Batılıların ifade ettiği şekliyle size ifade edeyim efendim, ilhak etme peşinde olduğu söyleniyor. Şimdi oradaki probleme bakacağız. Oradaki problem nedir, ne değildir? Efendim Batılıların söylediği gibi midir? Ama şunu çok net söylüyorum şimdi Türkiye açısından. Gerek Türkiye'nin bulunduğu coğrafi pozisyon, gerek Montreux Türk Boğazları Sözleşmesi Türkiye'nin elini burada son derece güçlü kıldığı gibi iki ülke arasındaki bu problemde Türkiye'nin buradaki jeopolitik varlığı ve değerlendirmesi buranın aslında bir barış ortamı olması için tarihsel koşulların Türkiye'ye yarattığı bir olanak. Aynı zamanda bölge ülkeleri açısından da bir büyük olanak. Bakın şimdi efendim. Daha önce ifade etmiştim. Çok özet olarak söyleyeyim. Şimdi ABD nerede? ABD Türkiye sınırına 30 kilometreye yaklaşık mesafede Yunanistan'da çok ciddi biçimde ağır silahlarla orada konuşlandı. Efendim nerede? Bulgaristan'da, nerede? Romanya'da. Oradaki üsleri varlığıyla. Ne oldu şimdi? Karadeniz'de. Şimdi bir de eğer Ukrayna'da olursa ABD, peki ne olacak? Dikkat edin. Hem Rusya çevrelenmiş oluyor hem Türkiye çevrelenmiş oluyor. Aynı şekilde ABD Gürcistan peşinde de. Yani Gürcistan'da işte NATO'ya alalım. Belki yarın öbür gün Avrupa Birliği'ne tam üyelik meselesi falan gündeme gelebilir. Şimdi bütün bu koşullar arasında, bütün bu olaylar içerisinde efendim Rusya ve ABD karşılıklı olarak birbirlerini sürekli olarak suçlamaktalar ve suçlamaya da devam ediyorlar. Şimdi bu problemlerin ortaya çıkışı nasıl başladı diyorsanız, ortaya çıkışı Gürcistan'da bu renkli devrimler dediğimiz o bir dönem ki devrimler vardı.
Sovyetler Birliği'nin çözülüşünden sonra çok güçsüz oldu. Artık ortaya çıkan Rusya çok güçsüz olduğu dönemde bu bölgeye müdahale ediyordu. Kim müdahale ediyordu efendim? İşte ABD müdahale ediyordu. Batılı büyük kapitalist güçler. Adına kısaca emperyalizm deyiniz, adına isterseniz neokonlar deyiniz. Çünkü Bush döneminde çok ciddi biçimde buraya bir müdahale söz konusu oldu. Müdahale isteği söz konusu oldu. Ama sonra Rusya kendisini toparladıktan sonra bu bölgeye cırmıklarını geçirmeye başladı. Şimdi bugün geldiğimiz konum itibariyle olan biten nedir? Söyleyeyim efendim. Şimdi bugünkü konum itibariyle olan biten şu. Burada kim ne istiyor? ABD ne istiyor? Rusya ne istiyor? Bunun son tahlilde bu iş nereye gidecek, ne olacak, ne bitecek diyorsanız şu. Evet söyledim. George Bush döneminde, yani oğul Bush'tan söz ediyoruz. Tamam, bu bölgelere müdahale yaptırıldı. Şimdi bugün geldiğimiz Biden döneminde ise ki aynı şekilde Biden daha önceki işte döneminde, bakanlık döneminde falan da buralara müdahale edildi. Bakın Zelenski ile bir telefon görüşmesi yapıyor. Rusya'nın bu Donbas ve Kırım'daki saldırganlığı karşısında ABD'nin Ukrayna'ya sarsılmaz desteğinin olduğu ve sarsılmaz desteğinin süreceğini söylüyor. Şimdi Rusya ise bu yapılan açıklamayı tabii ki kabul etmedi. Şimdi Avrupa Birliği ve NATO'da Ukrayna'nın egemenliği, toprak bütünlüğünden yana olduklarını söylediler. Şimdi bakınız efendim, bana göre aslında burada ABD ile Rusya arasındaki bu büyük çekişmenin burada işte Ukrayna'yı iç savaşın içine götürüp atacak olan bu çekişmenin aslında perdesinin arkasında enerji savaşı yatıyor. Yani nasıl bir enerji savaşı yatıyor? ABD bölgeye işte LNG dediğimiz efendim doğal kaynakları bunu satmaya çalışıyor. Oysa ki Rusya buranın bütün doğal gazını Ukrayna üzerinden veriyor. Avrupa'nın bütün doğal gazını o veriyor. Dolayısıyla bir kere böyle bir pazar kavgası var bu enerji alanında. İkincisi, şimdi ABD Karadeniz'e çıkmak istiyor. 1936 Montreux Türk Boğazlar Sözleşmesi'nin değişmesini kim istiyor? ABD istiyor. Kim istemiyor? Rusya istemiyor. Peki Türkiye ne yapmak zorunda? Türkiye bu sözleşmenin tabii ki bozulmasını istemeyecek. İşte tam da İstanbul Kanalı tartışmaları geldi bunun göbeğine oturdu. ABD efendim Karadeniz'e iki savaş gemisi gönderiyor. Göndereceği o savaş gemileri orada kaç gün kalabilir diyorsanız Montreux bu sözleşmeye göre 15 gün kalabilirler burada. 45 bin tonilatoyu geçemeyecekler.
Yine Montreux'e göre ABD Türkiye 15 gün önceden başvuruyor, izin istiyor. Türkiye bu izni veriyor, verecek çünkü savaş zamanı olmadığı için, barış zamanı olduğu için evet bunlar gelecek. Bu gemiler ne yapıyor? Karadeniz'e işte ABD tarafından ben Ukrayna bak senin yanındayım mesajını vermek üzere buraya çıkıyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan bir olay anımsatayım. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin girişi. O dönemde kimle biz müttefiktik? Almanya'yla. Ne yaptı Almanlar? Amiral Souchon komutasında iki tane gemi. Hepimizin bildiği üzere Yavuz ve Midilli, Şeker Bayramı'nın yani Ramazan Bayramı'nın ya da Şeker Bayramı'nın efendim ikinci günü Karadeniz'e çıkarıldı. 29 Ekim'dir o. Gitti Sivastopol'u, Rus limanlarını bombaladı ve Osmanlı Devleti savaşa girdi. Zaten ondan sonra biliyorsunuz çöktü, tarihten silindi gitti. Bugün Amerikan donanmasının iki savaş gemisi yine Karadeniz'de Sivastopol önüne gelir mi gelmez mi onu bilmem. Sivastopol'a bombalar yağdırır mı yağdırmaz mı onu bilmem ki söz konusu değil. Söz konusu değil. Ancak ne oluyor şimdi dikkat edin, burada müthiş bir gerilim. Müthiş bir gerilim. Şimdi Ukrayna konusuna geri dönecek olursak, merkeze Ukrayna'yı alacak olursak biliyorsunuz geçenlerde başkan geldi Türkiye'yi ziyaret etti. Orada görüşmeler oldu. Türkiye Ukrayna'nın konusunda işte onun yanında durduğunu ifade ediyor. Arada ticari ilişkiler tabii ki var. Türkiye açısından meseleye baktığınız zaman tabii ki buradaki her şey sonuç olarak ekonomik. Çünkü niye ekonomik? Türkiye ekonomi açısından çok sıkışık durumda. O nedenle şimdi kendisine uzatılan her türlü dala tabii ki tutunmak durumunda. Tabii ki bu çok anlaşılabilir. Bunun yadırganacak hiçbir şeyi yok. Şimdi ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken Rusya ile Ukrayna arasındaki gerginliğe ilişkin şunu söylemiş efendim. Medyaya düşen notlardan söz ediyorum. Ukrayna sınırında Rusya'nın ilk işgal yaptığı zaman olan 2014'ten bu yana görülen en fazla asker yığınağı var. Başkan Joe Biden bu konuda net, Rusya pervasız ya da saldırgan bir şekilde hareket ederse bunun bedeli ve sonucu olur diye konuştu. Şimdi bunun bedeli ve sonucu olur meselesi savaş yani. Peki Rusya ile ABD savaşa mı tutuşacak Ukrayna için? Hayır. Şimdi burası iki devlet arasında, bu iki büyük güç arasında efendim sıcak bir savaş söz konusu olabilir mi? Gayet tabii ki sıcak bir savaş söz konusu olmayacak ama ikisi arasında şimdi politik anlamda çok ciddi biçimde bir soğuk savaş şu anda sürdürülüyor. Ama sıcak temas efendim Ukrayna özelinde. İşte Türkiye tam da bu bulunduğu coğrafi pozisyon itibariyle, tam da efendim jeopolitik bütün bu değerlendirmeler ışığında Türkiye'nin boğazlara hakimiyeti işte tam da bu Montreux Türk Boğazlar Sözleşmesi nedeniyle Türkiye'nin elini olağanüstü biçimde güçlendirmiştir. Bir kez şunu çok Net ifade etmek zorundayız. Karadeniz'de ortaya çıkabilecek olan bir problem ve Karadeniz'de ortaya çıkabilecek olan askeri çatışmalardan Türkiye'de çok ağır zarar görür. Gayet tabii ki zarar görür. Buradaki bütün kıyıdaş ülkeler zarar görür. O nedenle Karadeniz'in bir barış denizi olması gerekiyor. İşte bakın, dikkatinizi çekerim. ABD ve Rusya karşısında şu anda Türkiye bu boğazları nedeniyle, boğazlara sahip olması nedeniyle ve boğazlarının bu coğrafi pozisyonda bulunması nedeniyle her iki ülkeye karşı da son derece güçlü durumda. Geçmişe geri dönüp hatırlayalım 2003'teki bu hani gül devrimi, renkli devrimler, işte portakal renkli bilmem ne devrimler falan diyorduk ya ki 2003'te ne oldu? İşte Gürcistan'la Rusya'nın daha sonra çok sert biçimde müdahalesinin temel etkeni, temel nedeni oldu oraya Batılıların yapmış olduğu müdahale. Şimdi bakın geldiğimiz nokta nasıl bir şey biliyor musunuz geldiğimiz yer? Tarihsel çizgi açısından. Rusya ile mücadelede ABD buradaki milliyetçiliği kabartıyor, milliyetçiliği köpürtüyor. Ukrayna'nın tabii ki bir kısmına işte hani ırmak onu doğu bir batı diye böyle ayırıyor ya ikiye. Efendim tabii ki Ukrayna'nın bir kısmına Avrupa Birliği, Batı Avrupa, işte ABD başta olmak üzere onlar sahip çıkıyor. Sahip çıkmak zorunluluğu hissediyor. Geri kalan kısmına ise Rusya sahip çıkmak zorunda hissediyor kendisini. İşte söyleniyor. Devamlı olarak haberlerde de izliyoruz efendim. Hep birlikte de bunları gözlemlemekteyiz ki. İşte Rusya buraya ciddi biçimde bir askeri yığınak yapıyor. Yani turuncu darbe girişimlerinden sonraki süreçte ortaya çıkan, uzun bir zaman sonra ortaya çıkan çok ciddi biçimde bir büyük problem var burada. Efendim diyeceksiniz ki bu problemlerin çıkışı milat olarak ele alırsak ne zaman? 1999'dan itibaren meseleye bakarak bu tarafa doğru getireceğiz. Şunu düşünebiliriz ve anlaşılabilir de diyebiliriz. Rusya kendi bulunduğu bu bölgeye hakim olmak istiyor ve buraya ABD başta olmak üzere Batılı herhangi bir gücün buraya bir müdahalesine taraftar değil. Diyor ki bu coğrafya benim coğrafyam. Buradaki jeopolitik değerlendirme ışığında baktığımız zaman, bakın ışığında baktığımız zaman ben diyor bu bölgedeki problemleri kendim çözerim. Örnek 2014'te kendisi açısından Kırım problemini çözdü. Batılılar açısından, Türkiye açısından da ifade edildiği şekliyle Kırım ne? Kırım işte bir ilhak ve zoraki zorlamayla bir ilhak. Ama diyeceksiniz ki Türkiye'nin sesi yüksek çıkamıyor. Evet, yüksek çıkamıyor çünkü problemler var. Bölgede problemler var, ekonomik problemleri var. O nedenle burada şimdi Rusya efendim bir büyük filo oluşturuyor mu? Rusya buraya sınırdaş tabii ki bir büyük filo oluşturacak.
<coughs> Affedersiniz, özür dilerim. Efendim şöyle noktalayalım yavaş yavaş. Bu gerginlik nereye tırmanır? Bu gerginlik ne olur, ne biter? Bakınız, bu gerginliği ele aldığımızda görmemiz gereken husus şudur. İstanbul ve Çanakkale Boğazları Montreux ile Türkiye açısından elini çok güçlendirmişken, şimdi buradaki İstanbul Kanalı, Tayyip Bey bunu işte siz ne derseniz deyin, onu kullandığı sözcükler, kavramlar var, onları kullanmayacağım. Ben burasını açacağım diyor. İşte buranın bütçesi falan bulunacak ama şunu da unutmayalım. Bakın şimdi tam yeri gelmişken söyleyeyim. Efendim bu inatlaşmanın Türkiye'ye bedeli ne olacak? Yine hazine garantisi veriliyor buraya. Efendim şu andaki mevcut işte hesaplamalar deniyor ki 60 milyar dolara mal olacak. Hayır efendim. Bunların bütün hesaplamaları yapıldı. Türk halkına bunun maliyeti 300 milyar dolar olacak. Oranın genişliği 250 metre. Boğaz'ın en dar yeri 780 metre. 780 metre darlıkta kazalar bahane ediliyor. Peki 250 metrede ne olacak? İşte en son Süveyş kanalındaki olan biteni de göz önünde bulunduralım. Şimdi bu kadar bir parayı, bu yatırımı, bu harcamayı biz niye yapıyoruz? Ben size söyleyeyim. Burada İstanbul kanalının Türkiye'ye baktığımız zaman, bu değerlendirme ışığında baktığımızda maliyeti çok ağır. Yani bize bir yararı yok. Bakın bize bir yararı yok. Bunun yararı kime olacak? Bunun yararı başka ülkelerin savaş gemilerine olacak. Ayrıca şunu da şimdi size ifade edeyim açıkça. Türkiye'nin en önemli işte son 200 yıldır Osmanlı Devleti 1820'den itibaren tırnak içinde ifade ediyorum bunu. Türkiye'nin en önemli düşmanı olarak gördüğümüz kimdir? Yunanistan. Yunanistan savaş gemileri İstanbul'un önlerinde olacak. Buna razı mısınız? Buna razı mısınız? Eğer buna razıysanız söyleyecek hiçbir sözüm yok. Hep ABD, ABD diye konuşuyorsunuz ama bak bir de Yunanistan savaş gemileri meselesi var. Yani Konstantinopolis onlar için. Dikkatinizi çekerim. Oradaki Yunan bayrağının dalgalanması. Yani barış zamanı gelebilir mi? Gayet tabii ki gelebilir. Onun için bu hesapları oturup bir doğru düzgün yapacağız. Üstelik de İstanbul kanalının Türk halkına, buradaki vatandaşlara, bana, sana, ona, Tayyip Bey'e, Tayyip Bey'in çocuklarına, torunlarına bir yararı var mı? Zerre kadar bir yararı yok. Ama bütün borçlar Tayyip Bey'in torunu da borç ödeyecek. Bakın o torunlar da borç ödeyecekler. Kaç yıllarda nasıl bitecek bilmiyoruz. İşte köprüleri gözünüzün önüne getirin, geçitleri gözünüzün önüne getirin. Bunların hepsi devlet garantili idi ve maliyetlerinden çok daha fazla bunlara para ödeniyor. Maliyetlerinden çok daha fazla. İşte bütün ekonomistler bunların hesaplarını yapıyor. Karşımıza koyuyoruz. Şimdi düşününüz, bakın Ukrayna probleminden yola çıktık. Geldik neyi konuşuyoruz? Konuşuyoruz, konuşmak zorundayız. Çünkü Karadeniz'le Marmara'yı birleştireceği düşünülen efendim yeni açılacak olan kanal problemi. Buralarda ortaya çıkacak olan bakın bu türlü çatışmalarda Bu türlü çekişmelerde Karadeniz'de oluşturulacak olan yeni savaş filolarıyla peki nasıl başa çıkılacak ve ne olacak? İşte efendim geri dönüp bu probleme bir de bu çerçeveden bakılmasının Türkiye açısından hayırlı ve yararlı olacağını düşünmekte ve değerlendirmekteyim. Şöyle bitireyim, şöyle noktalayayım. Evet, buradan hem Rusya hem ABD Ukrayna'ya olan ilgilerini ve ilişkilerini kesmeyecekler. Rusya'nın bir avantajı var. Hemen sınırdaş çünkü bir avantajı var. Kırım'a yaptığı gibi yapabilir mi diyorsanız ben size bir şey söyleyeyim, yapabilir. Rusya yapabilir. Çünkü Rusya'nın politikasını onu görüyoruz. Peki böyle bir şey olduğu zaman burada sıcak bir savaşa gider mi? Sıcak bir savaşa gitmez. Olan Ukrayna'ya olacak. İçeride eğer gerekirse bir iç savaşta çıkaracaklar. Aşağıda Suriye böyle problemliyken işte daha sonraki bir konuşmada İtalya'dan yükselen sesin üzerinde de dururuz. Oradaki başbakanın işte ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin hiç kabul edemeyeceğimiz şekliyle Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhur Reisi'ne kalkıp diktatör diye ifade etmiş olması kabul edilebilir bir mesele değil. Ama dikkat edin, o konuşmada Doğu Akdeniz'le ilgilidir. Bak, Doğu Akdeniz'le ilgilidir. Hep ne dedik? Hep ne dedik? Artık Doğu Akdeniz dediğimiz bu tanımlama Akdeniz'le ilgili değildir. Anlattım daha önce de Ege'dir, Marmara'dır, Boğazlar'dır, Karadeniz'dir. Ta nereye kadar gidiyor? Hazar'ı da içine alan, tekrar geri dönüp İran Körfezi'nden tekrar geri dönün, haritayı gözünüzün önüne getirin. Demek ki yukarıdaki problem yalnızca Ukrayna özelinde bir problem olarak düşünülemez.